Ben değişimin ta kendisiyim. Uyum sağla ve yok et. Birini tanımak istiyorsan ona sofranda yer ver. Yemek olarak. Ana yemek olarak ölümcül yaratıklardan birini, tatlı olarak da yordle alayım. Bir de bakacaklar, yem olmuşlar. Benden korkuyorlar. Tepelerine ineceğim. Bitmez açlık. Kaçış yok. Kıskaçlarımı biliyorum. Pusuya yat. Havada kan kokusu var. Geliş ve alt et. Ölümden korkma. En güzel parçan yaşamaya devam edecek. Ha! Kanatlarım durmuyor. Geldiğimi göremezler. Hasat vakti geldi. Hiçlikten kork. Hepsini parçala. Kemiklerini sıyıracağım. Başka bir bakış açısı. Bir keresinde küfür eden birini yemiştim ama terbiyesizliği hazmedemiyormuşum. Akıllı yaratıklar. Bunu hiç beklemiyorlar. Teker teker. Bana ayak uyduramazlar. Ah, leziz. Bu dünyanın tadına doyamıyorum. <laughs> Bir lokma bile almaya değmezsin. Gölgelerde lime lime edeceğim. Seni yediğim zaman ölmeyi de öğrenir miyim? <laughs> Beslen ve uyum sağla. Köşeye kıstır ve ye bitir. Karanlığın içinden, uzaktan gelen ölüm. Üzerlerine uçacağım. Kaçarken öleceksin. Değerli bir av geliyor. Del ve şişle.